Yepyeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fazla bulaşık çıkarmadan, yani dertsiz tasasız, çok lezzetli ve aynı zamanda da yumurta kullanmayacağınız, yani koku derdi olmayan brownie tadında çok lezzetli bir ıslak kek hazırlayacağız. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Odur ki mutlaka kaydedin ve paylaşın. Hemen işimize başlayalım. Öncelikle bir borcam veya tepsi alalım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı un ekleyelim. Birer paket kabartma tozu ve vanilin ilavesi yapalım. Unu mutlaka önceden elemiş olalım. 3 dolu yemek kaşığı kadar kakao ilavesi yapalım. Ve kuru malzemelerimizi şöyle güzelce karıştıralım. Tarifimizin en güzel yanı tek tepside hepsini yapıyor olmamız. Bu tarz tarifleri hepimiz çok <laughs> seviyoruz biliyorum. O yüzden özellikle de sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimizi, yani kuru malzemeleri güzelce karıştırdık. Şimdi içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilavesi yapalım. Öncelikle sıvı yağ, daha sonra süt ekleyelim. Çünkü sıvı yağ eklediğimizde kakao içerisinde çok güzel bir şekilde çözünerek kendi rengini verecektir. Aklınızda bulunsun, bu da aslında çok önemli bir püf noktadır. Bu arada tariflerimi kullanan başka YouTube arkadaşlarımdan çok önemli ricamdır. Lütfen en azından benim tariflerimi paylaşırken cümleleri değiştirip o şekilde kullanın. Çünkü gerçekten çok ayıp oluyor. Yani neredeyse ne dediğimi hepsini birebir tekrar ediyorsunuz. Özellikle çok büyük kanalı olan arkadaşlarım var. Onlar için <laughs> hitaben söylüyorum. İsim vermek istemiyorum ancak tariflerimi birebir alıp ilk kendi yapmış gibi anlatarak, üstelik bir de benim verdiğim püf noktaları, benim söylediğim teknikleri söyleyerek birebir kopyalamış oluyorlar. Gerçekten bu tarz şeylere hiç gerek yok. Herkesin kendi düşüncesi, kendi bilinci yerindedir. Birazcık kendi cümlelerinizi kullanarak isterseniz aynı tarifleri de <laughs> paylaşabilirsiniz. Bu arada sesim için de kusuruma bakmayın lütfen. Gördüğünüz üzere son olarak azar azar sütünü ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamaları özellikle göstermek istedim. İsterseniz sizler hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Ancak ilk yapacak olanlar için birazcık zor gelebilir. O yüzden tüm detayları sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi toplamda yine 200 mililitrelik su bardağı ile 1,5 su bardağı kadar süt kullanarak istediğim kıvamı yakaladım.
Birazcık az veya fazla olabilir. O yüzden benim gibi kontrollü bir şekilde sütünü ilave etmeniz çok daha iyi olacaktır. Şöyle içerisinde beyazlıklar yani tamamen gidene kadar, yani süt tamamen <laughs> karışana kadar işinize devam edin. Güzelce karıştıktan sonra isteğe bağlı bir çay bardağı kadar fındık içi ilave edebilirsiniz. Ceviz de olur, fıstık da olur, Hindistan <laughs> cevizi bile olur. Yani elinizde ne varsa onu kullanın. Ben fındıklı bir kek özellikle hazırlamak istedim. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Son kıvamı da bu şekilde oldu. Şimdi öncelikle tepsinin kenarlarını bir spatula ile içe doğru sıyırdım. Çünkü farklı bir kase kullanmayacağım. Aynı tepsiyle de yine fırınlayacağım. Kesinlikle yapışır diye hiç korkmayın. Çok da güzel bir şekilde pişecektir. Daha sonra kenarlarında izler kalmasın, sunum aşamasında beni rahatsız etmesin diye bir de bu şekilde bir peçeteyle temizledim. Ve hazır olduktan sonra 160 derece fırında pişmeye gönderdim. Ortalama 40 dakikaya yakın kısık ayarda güzelce pişirdim. Ardından sosunu hazırlıyorum. İsterseniz sadece süt de kullanabilirsiniz ama bu şekilde yaptığınızda çok daha lezzetli olacaktır. 2 dolu yemek kaşığı kadar sürülebilir kahvaltılık çikolatayı uygun bir neydi bunun adı, sos tenceresine aldım. Üzerine bir çay bardağı süt ekledim. Isıttım güzelce, kaynatmadım. Sadece ısıttım içerisine çikolata eriyene kadar. Ardından bir çay bardağı kadar süt ile tamamen ılıttım ve bu şekilde hazır ettim. Ocak aşamalarını göstermedim. Burada zaten <laughs> yatay videoyu da çekmeyi unutmuşum. Dikey videodan alıp bu aşamayı sizlerle paylaştım. Bu şekilde artık gördüğünüz gibi kekimiz de fırından çıkmış. Çok güzel bir şekilde kabarmış ve pişmiş. Fırından çıkardıktan hemen sonra sıcak haliyle öncelikle dilimlere ayırıyorum. Aslında videoyu sessiz olarak hazırlamayı istemiştim. Ancak sessiz hazırladığımda neden sessiz falan diye çok fazla yorumlar ve sorular geliyor. O yüzden bu halimle bile sizler için seslendirmek istedim. Sesimden dolayı başta da söylemiştim. Lütfen kusuruma bakmayınız. Dilimledikten sonra hemen sıcak haliyle hazırladığımız ılık sosunu üzerine gezdirelim.
Ortalama 10-15 dakika kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Bu aşamada ben üzerinden tekrardan bıçakla geçtim ki içerisine güzelce sosunu çekmiş olsun. Kenarlarını ayırmadığım için kenarları kalmış, sonra fark ettim. Onları da güzelce yumuşattıktan sonra sosunu tamamen çekmiş oldu. Bu şekilde oda sıcaklığına gelene kadar beklettim. Ardından yarım saat kadar da buzdolabında birazcık soğumasını bekleyip ardından servise hazır hale getirdim. Sizler dilerseniz bir gece kadar bekletebilir veya tamamen soğuduktan sonra da kullanabilirsiniz. Çok daha güzel ve lezzetli olacaktır. Daha sonra sunum için hazırladım. Üzerine tekrardan fındık ekleyerek bu şekilde süsledim. Sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bu arada videomu eğer gördüyseniz, beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız lütfen. Bu aşamaya kadar hala birazcık tereddütteydim ki acaba dibi yapışmış mıdır, güzel olmuş mudur diye birazcık heyecanlanmadım değil. Ancak yavaşça yerinden kaldırdığımda kolayca çıktığını görünce ben de gerçekten çok sevindim. Bu şekilde hemen bir dilim tabağa alarak sizler için servisini de gösteriyorum. Hemen yakından içerisinin dokusunu da her zaman olduğu gibi sizlere göstereceğim. Bu şekilde bir videolu tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videolu tariflerim için ise kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirebilirsiniz. Evinizden kek, börek kokuları eksik olmasın. Kalbiniz ise daima huzurlu olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.